Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere BlueStacks'te F P S'inizi nasıl arttırırsınız bunu göstereceğim.
Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
Öncelikle arkadaşlar şöyle şuradan ayarları açalım. Ee, burada bilgisayarınız kaç çekirdekse ona göre, e, çekirdeğini belirliyorsunuz. Onu da şöyle göstereceğim. Aygıt yöneticisini açıyoruz arkadaşlar. Buradan işlemci olması lazım. Nerede işlemci? Yani şurada. Burada kaç tane şey varsa arkadaşlar, e, işte se-, seçenek yani. dört tane var bende. Demek ki dört çekirdekli benim işlemcim. Bunlar çekirdek sayısını belirtiyor yani. Ben burada hani bilgisayarımı yormamak için iki çekirdek veriyorum. Ee, <laughs> on altı gigabayt RAM'im olduğu için de en yüksek dört gigabayt RAM veriyorum. Bu zaten dörtten üstü verilmiyor. Ama yani dört gigabayt RAM'iniz varsa iki, sekiz varsa da üç veya dört vermenizi öneririm. üç nasıl veriyoruz diye sorarsanız arkadaşlar, buradan özel megabaytı tıklayıp buraya yazıyorsunuz megabaytını. bin yirmi dört bir gigabayt oluyor. üç katını yazacaksınız yani. Ee, buradan F P S normalde şöyledir arkadaşlar, altmış F P S'tir. Ben bunu şuradan F P S kare hızını etkinleştirin diyorum. Buradan fullüyorum, iki yüz kırk F P S alıyorum. Ee, en alttan da oyun sırasında F P S'i görüntüle açtığım zaman sol alt tarafta oyun F P S'i göz-, gözüküyor. Buradaki ayarlarımız bu kadar. Göstere geldiğimiz zaman, e, burada ekran çözünürlüğünü bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yapıyorum. Piksel yo-, yoğunluğunu orta iki yüz kırk D P I yapıyorum. Grafiklere geliyorum. Buradan, e, grafik motorunu performansa çekiyorum. E, grafik oluşturucuyu da DirectX'e çekiyorum. E, arayüz oluşturucu otomatikte, bunu devre dışı, bunu el, bu ikisi zaten otomatik bu ayardadır. Bunu ellemiyorsunuz. Ondan sonra kullanılan G P U var. Eğer, e, şey ekran kartınız Nvidia ekran kartıysa bunu etkinleştirmeniz gerekiyor. Bunun dışında bir ayar yoktu sanırım. Burası pek önemli değil. Buraya yani istediğinizi seçebiliyorsunuz. Hiçbir farkı olmuyor yani. Yani aynen bu kadar arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman F P S'iniz artacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. F P S'iniz artmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Spread it across the country. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.